Evet, Türkiye'de olmayan bir ürünü getirttik. Soundlink Max Bose'nin 120 watt. Fehmi, ne diyorsun boyuta? Bu 120 wattlık bir hoparlör. Önde iki tane, tabii ki bakabilirsin.
Ağırlığına bakabilir miyim? Evet.
120 watt RMS güç veriyor.
Ağır değil.
İki tane şurada woofer var. Ortada bir tane mid ve tiz sesleri veren tweeter var. 3 tane hoparlörü var. Yanlarında da radyatörleri var pasif. Arkada herhangi bir şey yok. IPX67 sertifikası var. Üst tarafta şöyle.
Yani su geçir mi? Suya dayanıklı mı?
Hiçbir şey. Yani havuza mavuza denize atabilirsin aynen.
Yağmurda bıraksak bir şey olmaz.
Şimdi tabii.
Ha, o kadar.
Şimdi ses performans testine geçelim. Açık alandayız. Oteldeyiz. Otelin bahçesine koyduk. Şimdi ses performansı. Evet, şu an %30'lardayız. Önce bir ses seviyesine bakalım. Şimdi %60-70'lere çıkarıyorum. %100'e dayıyorum şimdi. %80'lerden aşağı inmeyeceğim.
Don't tell me why I can't collide. Nowhere to run, nowhere to hide.
Şu an temiz.
Don't you feel? Don't you feel it? On the break of dawn, I follow you to carry on. On the break of dawn, I follow you to carry on. I was seeing farther and dark sky.
Açık alan testi bu şekilde. Bir de kapalı alanda bakalım. Evet, yine bir copyright müzik. Yani bu dandik müzikleri dinlettiğim için özür dilerim ama başlıyoruz. %50.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Farklı bir müzik açıyorum. Bu son müziğimiz. %80.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Gerçekten iğrenç müzikler.
The sky. We are heroes tonight.
Lisans yok diye mecbur bunları açıyoruz.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Evet, 120 watt Bose 20 saat batarya ömrüyle bu şekilde arkadaşlar. Portları şu şekilde açık. Type-C'den telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz aynı zamanda, bilginiz olsun. AUX çıkışı da mevcut. Bu şekilde bir hoparlör. Yeni testlerde görüşmek üzere.